Almanya'nın Essen şehrinde faaliyet gösteren Ruhr Veliler Birliği, geleneksel hale getirdiği 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü kutlama etkinliğinin bu yıl üçüncüsünü 9 Ocak 2025 tarihinde derneğin lokalinde gerçekleştirdi. Essen ve çevresindeki basın mensuplarının davet edildiği etkinliğe Post Aktüel, Gündem 24, Haberin Saati, Lokal Bakış, Bağımsız Objektif gibi basın kuruluşlarının temsilcileriyle yazarlarının yanında emektar gazeteciler ve köşe yazarları da katıldılar.
İki bölümden oluşan etkinliğin birinci bölümü, eş başkanlar Fatime Okuyucu ve Ali Sak'ın selamlama konuşmaları ile başladı. Selamlama konuşmalarından sonra katılımcılar teker teker kendilerini tanıttılar. Tanıtımdan sonra Ruhr Veliler Birliği yönetimi katılımcılara günün hatırası olması adına hediyeler takdim ettiler. Gazeteci yazar İlhan Kılıç, Üç Devir, Bir Görev isimli yeni çıkan kitabını tanıtarak imzaladığı kitapları dernek eş başkanlarına hediye etti. Birinci bölüm bu hediyeleşme ile son buldu ve ara verildi. Arada Türk mutfağının eşsiz lezzetleri açık büfe olarak misafirlere sunuldu.
Değerli basın mensupları, bugün sizleri burada ağırlamaktan büyük bir onur ve gurur duyuyoruz. Bizler için anlam taşıyan bu özel buluşmamıza katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyoruz. Gazetecilik, bilgiye ulaşma ve ulaştırma misyonuyla toplumun en önemli mesleklerinden biridir. Özellikle Avrupa'da gazeteci olmak, tarafsızlık ve doğru habercilik ilkeleriyle büyük fedakarlık gerektiren bir o kadar da onurlu bir görevdir. Sizler bu sorumluluğu her zaman başarıyla yerine getiriyor, topluma ışık tutuyorsunuz. Bu kıymetli çalışmalarınızdan ötürü sizleri gönülden tebrik ediyoruz. Bugün vesilesiyle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyor, zorlu ancak onurlu meslek yolculuğunuzda başarılarınızın artarak devam etmesini diliyoruz.
Evet, değerli arkadaşlar, sevgili gazetecilerimiz, bugüne kadar hep bizlerle oldunuz. Biz de sizlerle olmaya çaba sarf ettik diyelim. Ruhr Veliler Birliği olarak çevremizdeki öğretmenler, öğretmen dernekleri ve veli dernekleriyle birlikte amacımız Türkçe'ye hizmet etmekti. 2008 yılından bu tarafa da bu bağlamda olumlu Birçok çalışmaya imza attığımızı düşünüyoruz. Bu çalışmaların bizzat sizler de içerisinde oldunuz. Tabii bu yeterli mi? Son rakamlara, son gözlemlerimize dikkate alacak olursak maalesef yeterli değil. Gerek Türkçe dersleri, gerekse Türkçe yayın yapan gazeteler kan kaybetmeye devam ediyor. Son olarak zannedersem Sabah gazetesi de basılı yayınını Almanya'da terk etmiş bulunmakta. Buna istinaden tabii siz de değerli yerelde habercilik yapan gazetecilerin önemi daha da ön plana çıkıyor. Bu bağlamda Türkçeyi, Türk kültürünü yaşatmak öncelikle bizlerin ve sizlerin görevi haline geldi. Bu bağlamda çalışmalarımızı daha sıkılaştırmak sebebiyle, ümidiyle yeni yılımız kutlu olsun. Türkçe, Türk kültürü babında da başarılı bir yıl olsun temennisiyle hepinize teşekkür ediyor. 10 Ocak çalışan gazeteciler, ben aslında çalışmayan arkadaşları da buraya katmak istiyorum. Tüm bu bağlamda emek sarf eden gazetecilerimizin, haberci arkadaşlarımızın gününü kutluyorum. Bugün de birlikte olduğumuz için mutluyum.
İkinci bölüm, yönetim kurulu üyelerinden Ahmet Değirmenci'nin Avrupa'da Türk dilinin yaşatılmasında yapılması gerekenler üzerine bir konuşma yaparak güzel bir şiir seslendirdi. Sonrasında Mehmet Kapyapar ve Atilla Yüncü de günün anlamına hitap eden şiirler seslendirdiler. Son olarak derneğin bünyesinde faaliyet yürüten Birlik Türk Halk Müziği Korosu'nun ünlü şefi, bestekar ozan Kazım Birlik sazıyla ve seslendirdiği türkülerle geceye renk kattı. Ayrıca kalemi kadar sesiyle de tanınan Post Aktüel gazetesinin yazarı, Ruhr Bölge Haber Sorumlusu Murat Pehlivan katılımcıların ısrarı ile bir türkü okuyarak gönülleri okşadı. Etkinlik hep birlikte çekilen hatıra fotoğrafı ile son buldu.
Duman tüter bacasından, anasından bacısından, ayrı kaldık nicesinden, yürek sızlar, sızlar, yürek sızlar, sızlar, yürek sızlar, sızlar. Ayrı kaldık nicesinden, yürek sızlar, sızlar, yürek sızlar, sızlar.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.